Bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor olur mu? Şimdi bir tane kuş gördüm. Kuş kafasını uzattı bana. Oo merhaba dostum, konuşma.
Baba.
Bak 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 bir şeyler yapıyor. Oo uçtu bana. Ya ben bunları göremiyorum.
Baba sen konuşturuyorsun.
İşte ben şimdi anda koyduğum konuşmamı kayıt yapıyor oraya. O kaydımı yaptıktan sonra şimdi kuşlar, ben bunu yiyorum. Oo ne güzel lezzetliymiş bunlar ya. Harika bir yemekmiş bu. Oy oy bir şey battı bana ya. Ne oldu? Kim attı onu bana? Çok korkuttu beni ya. Aman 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 aman. Hadi bakalım gelin bakalım buraya.
Ana o ne? Sanırım Allah kabardım o neden kabardım?
Öyle ya. Neden kabardım acaba? Oy korktum ya, oradan bir şey gelme bana. Atma abi ya, yapma ya, atma oradan bir şeyler ya kafama. Ben korkarım vallahi. Ben şurada şurada mis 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 kebap gibi şey yiyorum. Beni korkutma. Bak bak abi atma diyorum sana ya. Ne yapıyorsun ya öyle? Bak atarım, ben de kılıcımı çekerim şimdi sana, bunu atarım ha. Haberin olsun. Abi şurada bir bırak ya beni ya. Abi bırak diyorum, bir şunu kebabımı yiyeyim, bir dişimi karıştırayım, bir burnumu karıştırayım ya. Rahat bir huzur verin, benim limonu gibi sıkarım size ha. Al sana kılıç, al sana kılıç, al sana kılıç. Bir diş fırçası bile yaptırmıyorsunuz adama ya. Böyle şey mi olur? Hadi bakalım.
Baba kuş nerede?
Kuş kafesine girmiştir tabii ki ben. Kuş, ben kuşum ve kafesime girdim. Kafesimin üstündeyim. Bak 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 bak. Şimdi bir dişlerimi fırçalayayım. Uyku zamanım geliyor. Şimdi yatmam lazım. Yarın sabah hepinizin burnundan getiririm bak. Atarım bak aşağı. Al lan, attım işte lan. Attım işte. Al bakalım, hadi bakalım ne olacak. Hadi attım aşağı. Gelin bakalım. Hanginiz gelip de alıyor erkekseniz lan. Lan buranın damadı benim lan, bura bu evin. Damat bekliyorum. Gelin gelmedi bir türlü. Zaten canım sıkkın. Allah Allah. Gidip kız beğeneceğiz, beğendirmiyorlar. Kafeslere bakacağız bakacağız, kız beğeneceğiz. Hala beğenemedik. Oğlum hadi ya, hadi ya, bitir şu işi.
Kafesini temizlemiyorlar diye annem şimdi eş alamayacağız, bir şey alamayacağız. Aa sineğim bozuldu.
Ya hallederik dostum, sen merak etme. Oo yaklaştılar bana. Eyvah, bura çok iyiymiş. Karnımı bir doyursam şimdi şu bu sopada da, da hiç tat yok ya. Ne diye bu sobayı ver, bana veriyorlar yemek diye anlamıyorum. Ben marul istemem ya. Bana sucuk getirsenize ya. Oo sucuk olsa şimdi bunu kızartıp yeriz.
Allah! Ne haber birader, iyi misin? Yine kebabı kaçırmışsın.
Oo. Evet kebap çok severim. Adana kebap olacak, böyle bir dürüm yapacaksın. Al bak atarım aşağı yine. Dürümü yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin.
<laughs> Birader sakın atma.
Diren.
Onu yerler deniz canavarları.
Oo, deniz canavarlarımı birader, ben şimdi bunu karnıma bir doyursam bak neler oluyor, bak neler oluyor. Oo, bu kadar da olmaz.
Ha, hadi canım birader. Evimi çok güvenli yaptım. Artık sen uçsan bile geçemeyeceksin.
Yok, karnım çok aç ama benim ya. Ben sabahtan beri ot yiyorum yine de doymuyorum. Bu tahta yesem doyar mıyım acaba?
<laughs>
Bir de dişimi fırçalayayım istedim ama dişimi de fır atarım aşağı bak. Bak yine atacağım aşağı.
Birader sakın atla. Deniz canavarları yer vallahi.
Oo, atarım aşağı. Atarım al aşağı, atarım aşağı.
<laughs> Ay birader sakın atma.
Atarım aşağı bak ha.
Sakın atma.
Beni sinirlendirmeyin tatlı zaten.
Sakın atma birader. Sakın atma birader sakın.
Akşama, akşama tatlı yok zaten.
Sakın atma birader. Sakın sakın.
Birader bunlar böyle olmaz ama bak ha.
<laughs>
Bir dişimi fırçalayacağım, bir şey yapacağım, hiç bana bakmıyorsunuz.
Deniz canavarları atıyor, dikkatli ol.
Olmaz ki.
Kafana gelip kafa kellen gitmesin birader.
Bak bak atacağım. Hop! Salla lan aşağı.
Sakın.
Bak yine acıdım atmadım ha. Yine acıdım atmadım ha, haberin olsun.
<laughs> Birader sakın atma.
Bak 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 atarım bak, balıklara yem olursunuz ha. Bu ne la, hiç tadı yok.
Baba, baba burada ne oluyor?
Hiç tadı yok.
Kanıyor mu?
Yok, kanamıyor, bir şey olmaz, krem sürer geçeriz. Sadece kuşların orada bazen böyle şeyler olabilir.
Baba, kanıyor mu şurası?
Yok hayır. Bir şey olmaz, krem sürer geçeriz. Şu kaydımız bitsin. Bak oraları hallederek. Şimdi şunu atacağım şimdi aşağı. Ondan sonra bitecek bu iş.
Çok acıyor. Buz getir, kıyam getir.